Kanka özür dilerim, gel gel, özür dilerim ya.
Ha, pardon.
Tamam tamam bir şey olmaz.
Özür dilerim kanka, niye konuşmuyorsun böyle?
Gel siyah sen de çık fotoğraf.
Sen şimdi açık ha. Adamı anne sen niye söyledin?
Ben şakasına şey yapıyordum.
Rafael çık.
Çok özür dilerim.
Tamam ne olacak ya?
Gözükmüyorum ben.
Poz verin.
Çık.
Dur biraz geniş almam lazım. Rafael sen de poz ver.
Basic. Bak elini omzumdan içeri sok.
Deli deli oğlum.
Bu ne oğlum, bu ne? Engelli gibi.
Polis
Engelli Luka.
Dur bir kişi daha geliyormuş.
Bekliyoruz.
Bekliyor siyah bir kişi daha geliyor.
Cikon, Cikon G'ye basarak poz verebiliyorsun.
Murat çekil önümden.
Efkar beni taciz etmeye devam edecek mi?
Ee, chat, chat kapatıyor Rafael.
F dokuz bas Luka.
F dokuz F dokuz.
Telsize nasıl basıyoruz ha?
Tam e...
Basamıyorsun.
Yetkin yok senin.
Ha.
Yetkisi olan da boş kullanmasın.
Abi son bir kişi bekliyoruz.
Ya boş ver çekil ya.
Abi anısı var, kapat şunu.
Sana ben.
Kapa şunu ya.
Lan bağırma, sesiniz baslı.
Sagopa Kajmer.
Ya bir şey söyleyeceğim. seksen altı dört yüz on üç.
Efendim.
Dur dur bir dakika dursana. seksen altı dört yüz on üç.
Efendim efendim.
seksen altı dört yüz on üç.
Efendim.
Kime diyorsun ya?
Kanka seni duymuyorum.
Benim oğlum.
Sana diyor, sana.
Senden özür dilerim. Seni yabancı sandım.
Efendim, sesin gelmiyor benim.
Kusura bakma ya.
He.
Geliyor da oraya.
İbo devrildi herhalde.
Şu an geliyor mu?
Tamam gönlüne şey okey miymiş, ben duymuyorum.
Geliyor şu an.
on beş yaşındaki çocuğa sürdüm ben seni.
Söyle.
insandan.
Özür dilerim senden.
Kanka vallahi özür dilerim, yabancı sandım ya.
Tamam bir şey olmaz ya, bir şey olmaz.
E, beş yüz K affederim diyor.
Aynısını bana da diyor.
Aynen aynen altı yüz elli K
Yok o Kiryu öyle bir şey söylemedim, yalan söylüyor Kiryu şu an.
Siktir lan.
Ben bir böyle fotoğraf çek ya.
Kaydırma.
Ananın amının önünde.
Emre nereye gidiyorsun Emre?
Şarkıya seni vuracağım aslında.
Emre e, ilerletme.
Kulağım acıyor yeter. Basmayın müzik.
Ahmet'ini sinirlendirmeyin.
İtekleme oğlum, itekleme itekleme.
Biz Emirhan'ın şu an gelmesini bekliyoruz. Emirhan iyi misin?
Türk bayrağı.
Ne kadar ne kadar süre sonra buradasın?
Emotu nasıl atıyorsunuz?
Bak bak yarramın duruşa bak, polis oldu.
Yalnız Lucarix'in ayakkabılar olay.
Bak bak. Bak,
Ya kanka çok çirkin amına koyayım.
Bak bak.
Göz koydum
Çingene gibiyim Allah çarpsın.
Bak, duruşa bak, duruşa bak, Polis oldu başımıza bak.
Arabanın biri gelip çarpsa ya.
Emirhan otuz saniye buradaymış.
otuz.
Ayakkabıyı sevmediyse bizim siyah kürk çalabilir.
yirmi sekiz, yirmi yedi.
Heh, geldiler sonunda.
Ya bu araba ne abi ya?
Geldi geldi.
Gel gel gel.
Bana da ya.
Gel.
Revan da geliyor. Revan da.
Aga.
Ee biri düştü.
Uçuyorum.
Ben şuraya oturacağım.
Lan uçuyorum.
Uçmuyorsun uçmuyorsun. Yerdesin.
Kim crash yedi ya?
Senin mikrofonu çok bastı bak, ne olur bağırma.
Benim.
Evet evet senin.
Ne oluyor oğlum, adamlar düşüyor tek tek amına koyayım, kıyafet al düştü.
Bilgisayarlar kasıyor.
Efendim Rafa?
Bence şöyle duruyor bak. Ne diyor?
Bekle bası ayarlıyordum da pardon.
Ha, tamam, Cikon'a İkon al, iki gözüm.
Hadi fotoğraf çekin. Bir aile fotosu patlatın bakayım.
Sikon geç sen de, Revan da geliyor tamam.
O şey nerede? Türk bayrağı kimde var hocam?
Efkar'da.
Efkar. Efkar nerede? Aç.
Ya politika yapmayalım arkadaşlar. Yapma yapma kız, sıkıntı çıkar.
Kanka, dur, dur.
Politikadan gidersin bak.
Abi adam adamda her şeye uygun müzik var amına koyayım ya.
Saygı duruşuna gittim.
Politika
İskamar çalıyor, aile oturuyorlar. Saygısızlık ya.
Aynen öyle.
Ya sen de gurur Var ya, gurur yapma amına koyayım ya.
Ben aslında ayaktaydım.
Kim gördü lan onu?
Ya bu okuldayken genellikle İstiklal Marşı hiç dinlemiyordu. Biliyorum ben bu adamı ya.
Ya bu okuldayken sen yoktun amına.
hadi patlat, Hadi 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 patlat.
Geliyor geliyor, son bir kişi geliyor.
Abi şurada arabam olacak bir atacağım.
Patlayacağım şimdi.
Evimiz. Geldi.
Bak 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 bak.
Bak.
Önümden silindi amına koyayım.
İttirme ittirme.
Hazır mıyız?
Değiliz.
Hazır mıyız?
Devam veriyorlar.
poz
Revan poz ver oğlum.
Verdim. Çek.
Çek.
Çek çek baba.
Çek kameracı çek.
Çek memnun.
Çek.
Çek bebek.
Kimi çekiyorsun?
Oo.
Burayı çek.
Ne zaman peynir diyoruz?
Sen peynir deme, peyser de peyser.
Demeyelim demeyelim demeyelim.
Peyser.
üç, iki, bir.
Kulaklığı çıkardım.
Peyser.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Şu peynir mevzusunu bir daha yapak da alt tarafını alacağım amına koyayım.
Evet.
Bir yerde kullanırız.
Neyi?
Hadi al.
Peyser diyoruz, bir sorun olur mu Peyser? Azerice
Annen diyor.
Tamam, sıkıntı yok.
çok büyük küfür de.
Üçten geriye sayıyorum.
<laughs> Oğlum sıkıntı yok ne demesin.
üç, iki, bir.
Peynir.
Bir peynir diyor.
Müzik ver, müzik, müzik. Davulcu vur davula.
Bilbil over, bilbil over.
Bilbilo ver, bilbilo ver.
Çok büyük fight var.
Siyah
Kendine git lan ailene.
Bana vuran gay, bana vuran.
Lan Yiğit'i bıçakladı.
Adam, adam ölü.
Kaç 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 kaç.